Merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yılın son yeni ayına geldi sıra. 13 Aralık'ta Yay burcunda bence güzel bir yeni ay var. Böyle tam yıl biterken kaçırdığımız fırsatları hatırlatacak, eksik bıraktıklarımızı gösterecek, nerelerde yanlış yaptık, gerçeklerden nerede kafamızı ve ne zaman kafamızı çevirdik bunu gösterecek. Çok hareketli bir yeni ay var, fırsatlarla dolu bir yeni ay var önümüzde. Bugün bu videoyu çok hızlı hazırladım çünkü yazılar hazırdı. Hemen video haline getirip size anlatmak istedim. Hem bu haftadan biraz bahsedeceğim, hem biraz Merkür Retrosu'na değineceğim ki zaten yeni ayda Merkür neredeyse retro hareketine girmek üzere olacak. Dolayısıyla da yeni ay etkisinde Merkür retro. Biraz onu da bilmek gerekiyor. Bu arada kanalıma abone olmayı hatırlatmak isterim size. Lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı paylaşırsanız da çok mutlu olurum diyerek başlıyorum. Çok hareketli, çok canlı bir hafta var önümüzde. Hafta bize olaylar istediğimiz gibi gelmese de fırsatlarla ve cesaret verici etkilerle gelecek. Dolayısıyla bu haftayı değerlendirmek önemli. Yeni ay haftası zaten. Neye girişeceksek, neye cesaret edeceksek ki bunlar uzun zamandır bizi yakıp kavuran, itiraz etmek istediklerimiz ya da sınırlarımızı zorlayan konularla ilgili olacaktır. İstediğimiz gibi gelmeyebilir, ön yargılarımızdan dolayı olayları karşılamakta güçlük çekebiliriz ama her şekilde cesaretlendirici ve fırsat verici olacak. Lütfen ön yargılara kapılmayın, yoksa fırsatları kaçırırsınız tüm hafta boyunca ve hatta 15 gün boyunca. Retro olacak Merkür hem yeni ayda hem de bu haftadan itibaren neredeyse pazartesiden itibaren retro etkilerini köküne kadar hissedeceğiz. Dolayısıyla da konular birazcık geçmişte kaçırdıklarımızla ilgili gelebilir. Unuttuklarımız, kaçırdıklarımız, görmezden geldiklerimiz, yüzleşmeye cesaret edemediklerimiz ama içten içe bizi zorlayan, baskı yapan konular olacaktır. Çok güzel bir yerde Mars, o cesareti kullanabileceğimiz, cesaretimizi büyütebileceğimiz, adım atabileceğimiz bir şeyleri değiştirmeye başlayacağımız bir yeni ay olacak. Bir yandan yara bere alacağız, zorlanacağız, kavga edeceğiz. Bunlar işte adalet için kavga olabilir, kendi haklarımızı korumak için kavga olabilir, ilişkilerde tartışmalar olabilir. Yine kendimizle ilgili, yaşadıklarımızla ilgili olacaktır. Ne kadar zorlansak da konular şifasıyla gelecek. Yani her türlü hasta ve iyi olmayan ne varsa ortaya çıkacak. Aynı zamanda şifasını da verecek bir gökyüzü var.
Dedim ya, biraz yara bere alsak da işleri yoluna koymak için güzel bir haftaya giriyoruz. Bu haftanın da hemen ortasında yeni ay olduğuna göre önümüzdeki 15 gün boyunca geçmişte bıraktığımız o artık işler, iyileştirilmesi gerekenlerle ilgilenmek gerekecek. Ancak öyle yeni bir şeye başlayabileceğiz demektir. Salı günü Merkür Oğlak Burcu'nda durağan pozisyonunda olacak. 5 Ocak'a kadar Merkür Retrosu var. Retro yeni ayın gerçekleşeceği burçta olunca bu da demektir ki aslında Ocak başına kadar retro ile birlikte yeni ayın etkileri aktif olacaktır. Çünkü retro yay burcunda devam edecek. Bu arada her ne olacaksa biraz büyük büyük olacak. Sınırları zorlamamaya lütfen dikkat edin. Abartma eğilimimizin, böyle o abartıyı coşturma eğilimimizin çok güçlü olacağı dönemlerdeyiz. Bu bir süre daha devam edecek. Özellikle yay burcu etkileri vurgulandığı sürece ki Aralık ayı boyunca olayların abartılı ve büyük büyük şekilde gelmesi muhtemel olacaktır. Retrolu yeni ay etkisi boyunca hak, hukuk, adaletle ilgili olan konular, çeşitli evraklar, anlaşmalar, sözleşmeler, mahkemelerle ilgili konular, resmi konular gündemde olacak ve hatta unuttuğunuz bir takım evraklar ya da atladığınız bir takım başvurular neyse bunların fırsatlarını da verebilir size. Lütfen retrolardan korkmayın. Merkür retrolarında bazen atılması gereken kaçırdığınız adımlar vardır. Çoğumuz eylemsiz kalıyoruz. Dikkat şiddetinizi yükselttiğiniz sürece Merkür retrolarında girişimler yapabilirsiniz. Sadece iki kere kontrol ederek girin. Fazlaca takılmak, retroya takılmak özellikle bu yeni ay etkisinde fırsatları kaçırmanıza neden olabilir. Lütfen buna dikkat edin. Bu Merkür retrosu hayatımızda yüzleşmekten kaçtığımız, haksızlık yaptığımız, bize haksızlık yapılan her ne varsa bunu gündeme getirecektir. Lütfen bakın. Buralarda da atılması gereken adımlar vardır. Burada da kaçırdıklarınız olabilir. Diğer yandan Merkür Retrosu'nun en büyük etkisi biliyorsunuz iletişimle ilgili konularda olacaktır. Bu Merkür Retrosu da birazcık Yay burcuna geçtiğinde Merkür iletişim, anlama, bilme, öğrenmekle ilgili olan konularda çok daha etkili olacak. Dolayısıyla da dinlerken karşınızdakileri yargılamamaya çalışın. Dinlediklerinizi yargılamadan değerlendirmeye çalışın. Akıl süzgeçinizden geçirin. Bekleyin. Böyle 360 derece değerlendirmeye çalışın. Yay burcunda zannetme etkisi, zanlar çok fazladır. Bu da ön yargılardan kaynaklanır zaten. Ani çıkışlar yapma potansiyelimiz olabilir. Böyle büyük büyük çıkışlar yapma potansiyelimiz olabilir. Bunlar ayağımıza takılır. Bunlara dikkat ederek ilerleyelim. Abartmadan gerçek temasını, gerçek vurgusunu güçlendirerek ilerlemeliyiz. Önümüzde güzel başlangıçlar yapma fırsatı var bu yeni ay etkisiyle. Alınacak kararlar olabilir. Daha önce yapılmış çalışmaların sonuçlanması mümkün olabilir. Girişimler planlayabilirsiniz. Anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili konular gündeme gelebilir. Çok güzel bir yeni ay aslına bakarsanız.
Özellikle uluslararası ticaret, uluslararası konularla ilgilenen kişiler için oldukça etkili bir yeniay olacak. Neden güzel diyorum? Çünkü bize cesaret veriyor. Diğer yandan ay düğümleriyle de uyumlu. Belli ki kadersel etkiler var. Belli ki bu dönemde yapacağımız şeyler uzun vadeli hayatımızı etkileyecek olan konular. Kavga da etsek, yara bere de alsak, çeşitli yargılarla muhatap da olsak, biz sadece bizim yargılamamız değil ki, biz de başkalarının ön yargılarına kurban gidebiliriz. Bu yeni ayda iftiralar, skandallar da çok büyük potansiyel taşıyor. Ama her ne olursa olsun, dediğim gibi kavga da etsek, yara bere de alsak, hedeflerimize sadık kaldığımız sürece, kendimize sadık kaldığımız sürece, başkalarına bile isteye kötülük yapmadığımız sürece her şekilde bize iyi gelecek bir yeni ayla karşı karşıyayız. Dikkat edelim, abartmayalım, fanatik olmayalım, başkalarını yargılamayalım. Bunlar bize yapılacak mı? Evet, yapılabilir. Çünkü zaten yeni ayda bu etki var. Fakat erdemlerden şaşmayalım. Çok güçlü şekilde doğruluk, dürüstlük vurgusu var ki bu dönemde kısa yollara sapıp yanlış yapanları gökyüzü cezalandıracaktır. Onu da Ocak-Şubat aylarında deneyimleyeceksiniz. Yeni ayda Venüs birazcık arızalı çalışıyor Akrep Burcu'nda. Dolayısıyla da Venüs'ün ekonomik konularla ilgili bağlantısını vurgularsak ki Jüpiter'le karşıtlığı var. Harcamalar ya da risk alınan girişimlerden uzak durmak gerekiyor. Birazcık oburca para harcama söz konusu olabilir. Venüs Akrep Burcu'nda, dolayısıyla ikili ilişkilerle ilgili birazcık çatışma, kıskançlık, kin, nefret, intikam etkileri getirebilir. Ayrıca da üzerine bu yaydan kaynaklanarak iftiralar, sadakatle ilgili sorunlar da eklenince böyle ikili ilişkiler birazcık zora gelebilir, birazcık karışabilir. Ama bunlar da çözülmesi gereken konuları ortaya koyacaktır. Bu arka planda yapılan, görmediğimiz, görmezden geldiklerimizi ortaya çıkartacak bir etki. Çok hoşumuza gitmese bile aslında işimize yarayan bir etki olacak. Varsa geçmişten gelen halledemediğiniz konular, çıkmazda olduğunuz, bu sadece ikili ilişkiler için söylemiyorum. Daha doğrusu sadece partnerlik ilişkisi için söylemiyorum. Her türlü ikili ilişki, ebeveynleriniz, çocuğunuz, arkadaşlarınız, her alanda kariyerle ilgili olan ilişkilerde her neyse halledemediğiniz, geçmişten gelen, çıkmazda olduğunuz, çözmeye çalıştığınız ama bir türlü çözemediğiniz, aklınızı kurcalayanlar bu yeni ay etkisiyle ve Venüs'ün bu zorlamasıyla kendini gösterecek, çözüme yaklaştıracak sizi. Lütfen iyi bakın. O göremediğiniz, görmezden geldiğiniz, arka planda yapılması olası olan konulara da göz atmayı ihmal etmeyin. Böyle arkadan çevrilebilecek, sizden gizlenebilecek konuları da böyle bir dikkate almaya çalışın. Zaten aslında bir şekilde de bunlar çok kendini açık edecektir, ortaya çıkacaktır.
Ne kadar adaletsiz görünse de, ne kadar çirkin görünse de, hoşumuza gitmese de bazı şeyleri bilmek, öğrenmek ve ona göre yol almak bakımından işimize yarayacak. Dediğim gibi hoşumuza gitmeyebilir ama bugüne kadar yüzleşmekten, bilmekten korktuğumuz şeyleri görmek, bilmek ve yüzleşmek durumunda olacağız. Olması gereken de bu. Görmeden ya da o kirle, o pislikle, o çirkinlikle devam edemeyeceğiz artık. Yeni ay ufak bir temasta da olsa ay tutulmasını tetikleyecek. Orada da konularımız sadakatti. Burada da bu yeni ay etkisiyle de sadakatsizlik, arkadan çevrilen konular, bile isteye yapılan kötülükler, iftiralar, kara para ki akrep etkisiyle kara parayla ilgili gündemler, düzeltmeler ya da burada arkadan neler olduğunu görülmesi bakımından hukuki ve ahlaki olarak önemli bir yeni ay olacak. Bilmek, görmek ve hareket etmek. Unutmayın bu yeni ayın ana teması. Merkür Retrosu olduğu için de konuların geçmişten geldiğini ve gözünüzden kaçanlar olduğunu da eklemek istiyorum. Asıl konu gerçekler. Bunlar da aslında bilmek istemediğimiz gerçekler. Yani kirli olanlar, çirkin olanlar, ahlaki olmayanlar, bilerek karanlıkta bırakılmış olanlar, bu gerçekler görülecek, gösterilecek ve bunlarla yeni bir şeyler başlayacak. Yeni ayda bizi zorlasa zorlasa Neptün zorlar. Çünkü o birazcık olayları sislendirecektir. Bizi yalana dolana açık hale getirecektir. Hatta neredeyse Aralık ayı boyunca, sadece yeni ay demiyorum çünkü Aralık'ın sonu da çok önemli olacak. Aralık ayı boyunca bir yandan hak, hukuk, adalet, yeni girişimler, inançlar, işte yalan dolan, kirli işler önümüze düşerken diğer yandan unutmak istediklerimiz ya da gözümüzden kaçıracaklarımızı gösteren bir Merkür Retrosu olacak ki Merkür de Neptün'le kare açı yapacak. Dolayısıyla da birazcık kafamız karışacak Aralık ayı boyunca. Ama bu aynı zamanda sezgilerimizin de güçlü olacağını bize gösterecek ve de nereye bakacağımızı görmek konusunda bize yardımcı olacaktır. Hatta rüyalar, işaretler çok çok güçlü olarak gelecek. Bizim burada Merkür'ün o sislendiren, görmezden gelen o vazgeçiş ve umutsuzluk etkilerine özellikle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buralarda görürseniz kendinizi orada lütfen çok kalmayın. Çünkü bu Neptün bizi o duygu haliyle dolandırıcılıklara, yanılgılara çok açık kılacaktır. Bu yeni ayın dediğim gibi tuzağı olabilir. Güneş önce Neptün'e kare yapacak. Sonra yanına Merkür'ü alacak. Mars Neptün'e kare yapacak. O da Aralık sonunda. Yani biz tüm Aralık boyunca bu yeni ayın hatta ve hatta bu haftanın etkilerini devam ettireceğiz. Neptün'ü, Venüs'ü, Merkür'ü, yeni ayı derken hepsini şöyle bir özetlersem 12 Aralık Salı günü resmi olarak Merkür Retrosu başlıyor ve bu retro 5 Ocak'a kadar devam edecek. Aralık boyunca Merkür retro etkisinde olacağız. Çarşamba günü bu retro ile birlikte bir yeni ayımız var. Yay burcunda gerçekleşecek.
Çok güzel bir yeni ay. Yeni girişimler yapma cesareti verecek. Hatta kendimizden beklemediğimiz şeyleri yapma cesareti verecek bize. Önümüzdeki günleri renklendirecek. Bu çok iyi olacak. 2024'e girmeden önce 2023'ü toparlamak adına, hatta çok daha öncelerinden gelen etkileri toparlamak adına iyi bir yeni ay var karşımızda. İlişkilerde Venüs'ten dolayı bu nefret, kıskançlık, sinsilik, arkadan çevrilen konular, her neyse bunlar birazcık keyfimizi kaçırabilir. Fakat her ne olursa olsun bunları bilmeye ihtiyacımız olacak ve yeni planları bu bilgilere göre ve bu yüzleşmelere göre yapmamız gerekecek. Her neyse bunlardan da kaçmayalım. Diğer taraftan Neptün'ün getireceği o zannetmelerle birleşecek olan, yargılarla birleşecek olan, o abartıyla birleşecek olan bir yanılgıya açık olma etkisi var ki en çok buna dikkat etmemiz gerekiyor ve aynı zamanda bu etki her ne olursa olsun bize bakacağımız yönü de gösterecektir. Ekonomik konularda çok hareketlilik olacaktır. O canlılık oraya da gelecektir ama bu daha çok iyimser bir canlılıktan öte spekülatif bir şey olabilir. Dolayısıyla ekonomik konularda risk almadan ilerlemeye çalışalım. Harcamalarınıza ve yatırımlarınıza dikkat edin. Burada birazcık özellikle ekonomik alanda arkadan çevrilen işler, perde arkasında yapılan işler çok daha etkin olacak. Biz önümüzdeki 15 gün boyunca ve hatta tüm Aralık boyunca, üstelik retro bitene kadar bile diyebilirim, biraz daha dikkat edelim. Dikkatimizin şiddetini biraz daha arttıralım. Hem Neptün'de hem olayların abartılı gelmesi hem o sisli durumlardan dolayı dolandırıcılıklara açık olabiliriz. Diyeceksiniz ki hem cesur ol, hem girişim yap, hem cesaret verecek. Evet, cesaret verecek. Lütfen cesaret edebileceğiniz konularda, hayatın size fırsat verdiği yerlerde durmayın. Her ne kadar retro bile olsa gözünüzü açık tutun, yoksa fırsatları da kaçırabilirsiniz. Sadece ve sadece dikkatinizin şiddetini arttırın. Hayatın yay burcuyla o sonsuz olasılıklarına lütfen kendinizi açın. Büyümeye, gelişmeye açık bir yeni ay var. Ağzınızdan çıkana lütfen çok dikkat edin. Genellikle olumlu üzerinden niyetlerinizi koymaya çalışın. İstemediklerinizden değil de istediklerinize odaklanın. Ona nasıl gideceğinize bakın. Büyüyelim, gelişelim, gerekirse risk alalım ama neyin riskini nasıl aldığımızı çok iyi bilelim. Evet, başta da dediğim gibi yara bere alacağız ama iyileşeceğiz. Önümüzde çok hareketli, çok canlı, gelişmeye açık bir yeni ay var. Dilerim en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Dilerim en iyi şekilde değerlendiririz. Hepimize kolay gelsin. Hoşça kalın.